Hello, my friends!
Merhaba arkadaşlarım.
<laughs> You are in my channel, and this is channel about professional diagnostic and repair of vehicles.
Sen benim kanalımdasın. Ve bu, profesyonel teşhis ve araçların onarımı ile ilgili kanaldır.
And most of video about this, this Toyota semi-automatic.
Ve videonun çoğu bununla ilgili. Bu Toyota yarı otomatik büyük bilgim var ve sizinle paylaşıyorum, sorunum yok.
I have big knowledge and I'm share with you what I have, no problem. <laughs> In description of this video you can find link to channel with your language.
Bu videonun açıklamasında, kanalın dilinizde bağlantısını bulabilirsiniz.
I'm doing videos on all possible languages like Spanish, Francois, Italiano, Portuguese, Deutsch, Turkey, Ivrit, Russian language.
Tüm olası dillerde video yapıyorum. İspanyolca, Fransız, İtalyano, Portekizce, Almanca, Türk, İbranice. Rus dili evet, böylece takip edebilmek için kanalı dilinizde bulabilirsiniz ve biraz yardıma ihtiyacınız varsa, sorunuz varsa bana mesaj gönderebilirsiniz.
Yes. So you can follow and find the channel in your language. And if you have some question, if you need some help, message me. Don't call me, message me, okay?
Beni arama, bana mesaj at, tamam mı? Evet.
Yeah!